Merve Yalçın'ın ölmediğini size kanıtlayacağız arkadaşlar. İlk başta hemen YouTube'ya girelim. Arkadaşlar hemen bakalım bir. YouTube'a girdik. Merve Yalçın ölmüş diyorlar. Hemen bakalım şuradan. Merve Yalçın yazalım. Yalçın yazdık. Arkadaşlar 2020'de diyorlardı, ölmüş falan diyorlardı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Hemen bakalım. Abone ol diyorlar.
birinin kanalını gezdireceğim.
Merve Yalçın öldü diyorlar da bakalım.
O kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuraya
Hemen şuna bakalım bir. Dur bir saniye arkadaşlar. Bu değil galiba. Bir bakalım.
Burada Batur, İshak Batur yazıyorum.
Ne rezil oldu anlattılar. Arkadaşlar bu vardı.
İshak Batur yazdığımızda şöyle zaten tüm videolar direkt çıkıyor.
Merve Yalçın öldü diyorlardı.
Ben izledim tüm videolarını.
Bence de diyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve Yalçın, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar Merve Yalçın öldü diyorlar.
Uzun bir aradan sonra sizlere video çekmeye başladım.
Gerçek mi acaba?
Nasıl arkadaşlar, tekrar izleyelim.
Bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tüm videolarına bakmamızı bakacağız.
Ben Merve Yalçın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir seyahate çıkacağız.
Arkadaşlar 5 gün. Arkadaşlar Merve Yalçın öldüyse bunu 5 gün önce nasıl attılar? 2021 Ocak 2020'de dediler.
Gördünüz mü?
Yok dediler. Yok o öldü dediler 2020'de. 2021'de yani bizim 5 gün önce nasıl şey yapıyorlar?
Doğru.
Allah Allah. Hı? Nasıl buna atıyor 5 gün önce? He? Arkadaşlar kanıtladım size, ispat ettim. Arkadaşlar yoruma da abone oldum, like attım, bildirimleri açtım diyenin ismini çıkartıyorum.
Tamam. Abone olup like atmayı unutmayın. Dur.
Evet arkadaşlar, yanlış mı duymadınız?
Arkadaşlar, abone olup like attım diyenin, bildirimleri açtım diyenin de
Evet arkadaşlar bu gerçektir. Baksanıza.
adını çıkarıyorum ve etiketliyorum.
Aynı anda attı. Abone önceden lütfen.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bir yorumda yazmış ki bu ölmüştü nasıl falan dediler. Arkadaşlar bu gerçek. İnanmayan inanmasın. Kanalıma abone olup like atmayı yine de unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.